Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sette Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti baş başa ve Kerem Bürsin'in kolu biraz inciniyor ve Hande Erçel ise koluna pansiyon yapıyor. Ve muhteşem görüntülerle birbirine dikkat hayran güzel çiftimizin çok samimi ortamda olması, birbirine karşı duygusal anlar yaşaması ve birbirini koruması gözlerden kaçmadı. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin kamera arkası gizli kameralarla çekilmiş beraberlik görüntülerini sizlerle video şeklinde paylaşmış olduk. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Birbirine aşık çiftimizin daha güzel görüntüleri de gelecek. Bunun için gelecek videolarımı sakın kaçırmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle like'larınızı bekliyorum.